Evet, lanet olsun. Video çekmeyeceğim dedim ve video çekiyorum. Çünkü internet bulduk.
İnternet bulduk. Vallahi komşudan internet şifresini istedik. Bu sefer ben Tarık'ın yanındayım.
Çaldık.
Bu sefer telefonda değilim.
Aynen çaldık.
Buluştuk.
Çaldık.
Yok lan, babaannem istedi.
Ve arkadaşlar bunlar bizim yan hesabımız. My name is Leon sadece yan hesabımız değil. Bu tamam.
Evet, tek edeceğimiz küfür yazıklar olsun.
Aynen. Bu tamam hesabı yan hesabımız. Daha güzel hesaplarımız var. Ondan sonra bizi dalga geçmeyin.
Aynen.
Ve kulüp açmıyorum abi. Aynen kulüp açmıyorum. Şimdi ben videoya gireceğim abi.
Kulüp açmayın bakın.
Ee, videoda arkadaşlar çark falan yaptık. Hemen o çarkları şey yapalım. Size göstereyim. Şimdi çark var. Ödüller, cezalar var. Abi yüzde yüz bu video var ya, ben batacağım ya. Bu videoda batacağım cidden.
Sanki bana para yatırıyor.
Yapacaksın.
Ya eksi on iki falan var yani. Döndürmeye bas.
Yani.
Döndürmeye bas.
Video. Başlıyoruz. Döndüreyim mi?
Döndür hadi. Ya Allah.
Abi. İnşallah bir şey olsun. Kötü bir şeyse videoyu sileceğim.
Hayır.
Şaka yapıyorum.
Çıkaydım. Çift hesaplaşma gelsin de ben de oynayayım.
Hayır. Hayır. Oh. Vallahi çok korktum. Ne diyor? Jesse ile savaş.
Jesse ile savaş topu gir, kazanamazsan Brawl Pass iki kademe ilerle.
Lan ben ona görev için uğraşacak mıyım şimdi?
Evet, uğraşacaksın. Ama görev yoksa yapacak bir şey yok. Başka şey yaparsın. Eksi altı falan yersin.
Lan şimdi ben... Ya, of.
Ay görev yoksa eksi altı falan yersin.
Görev var mı abi ya?
Görev yok abi manevisi.
Lan oyun dondu. Heh. Oğlum ben bir görevlere bakayım abi ya. Ne diyor? Hı, tamam.
Oğlum güncelleme gelmiş.
Görevlerimiz de bayağı var.
Görevlere bakıyor diye bir şey yoktu.
Ya üf, boşver, onu ben de biliyorum. Arkadaşlar o zaman be, ben Jesse'yi alıyorum. Enes savaş topu ayarlıyorum ben.
Görevin var mı?
Ne, Jesse ile mi?
Hayır, Jesse fark etmez.
Dondu.
He, J...
Savaş topu yaptım.
Dur bir bekle.
Hadi ne oldu?
Görevin var mı önce?
Ya var, bir sürü görevim var. Jesse ile yok ama.
Tamam, Jesse fark etmez zaten. İki kademe ilerleyeceğim.
Ya biliyorum biliyorum hadi. Sanki ben...
Lan Karla girdim.
Lan şey neydi, görevim neydi benim şu an?
Ya aferin.
<laughs> Lan görevimi bilmiyorum ben.
Aferin sana. Hıyar. Dondur videoyu, dondur, bunu saymıyor.
Arkadaşlar iki dakika ben cidden gelmeliyim.
Kal gelmeliyim.
iki dakika geliyorum abi. Arkadaşlar görev kazanmakmış. Şu an maça inşallah beni tekrar atar abi ya. Ne olur abi maça ne olur tekrar at. Şu an ben nasıl oynuyorum?
Vallahi.
Kazanmakmış abi görev. Sadece kazanmakmış.
Ju ju ju. Şarkı söylesek telif yer miyiz?
İnternette hiçbir sorunum yok.
Şarkı söylesek telif yer miyiz?
Cidden bu yalan. İnternet sorunu.
Lan.
Heh.
Şey yesek, şarkı söylesem telif yer miyiz?
Yes. Abi Jesse de Enes'e göre yüksek, yüksek rütbe.
Bak at o gol. Ya bir Poco'yu mu öldüremiyorsunuz abi ya?
Adam ol.
Enes bana atar mısın? Aferin.
Sıkıştığın zaman bana ver. Dediğim gibi.
Lan anında öldüm. Lan.
Ne şerefsiz Spike.
Hadi abi. Aa, taretimi aldı.
Ona telif yiyeceğiz.
Arkadaşlar bu bilerek yapıyor.
Oğlum valla ya ne var? Enes Batur A M K diyor.
What the fuck?
E, ama telif yiyor mu yemiyor mu bilmem. Ya göt kadar kanalız telif mi yiyeceğiz? E, yine küfür etti. <laughs>
Yanlışlıkla bu arada taret koydum ben.
Yani rezil olmayalım. Çok konuşuyorum. Olsun olsun.
Olsun kızım, olsun olsun.
Video sıkıcı olmaz.
Şunu tut sen.
Yemin et.
Lan can bastı ya. Şu Poco'lardan nefret ediyorum abi. Sen abi.
Lan sana pas vermekti amacım orada.
Şunu ben bu koyayım. Taretçikle biz alamayız. Taretçik hiçbir şey yapamaz.
Abi uzatmalara gidecek. Bok yedik. Tarık.
Arkadaşlar iki kademe ilerledim.
Protest iki kademe.
Allah'ım inşallah öyle bir şey olmaz.
Vallahi olan ona olacak. Oh Allah'ım inşallah yeniliriz. Olan ona olacak.
<laughs>
<laughs>
Bunun süt kardeşimden ayrılmak çok acı verici bir şey.
Kardeşim video eğlenceli olsun ama yani her görevde de anlamayalım. Zaten beş görev var.
Allah'ım. Çoğaltırız lan. Allah'ım inşallah inşallah.
Ama bak ben gerçekten şerefsizlik yapmıyorum. Güzel yani oynamaya güzel oynamaya çalışıyorum.
Yalancıya bak.
Lan oğlum güzel oynamaya çalışıyorum.
Lan vallahi ben onu ultiyle attım. Alın lan şunu. Alın lan bunu.
Sana sıçayım.
Hi. Taret koyuyorum.
Bana ne lan telif melif umurumda değil.
Lan koymadı.
Yemez zaten YouTube. Ya YouTube bula bula bizim kanalımı bulacak ya. E şu an
Ya abi niye atıyorsun ultiyi? Oyun. Bak arkadaşlar ama berabere biterse ne yapacağız? Bir kademe ilerleyeceğiz. Bana ne, berabere biterse yarısı.
Aynen aynen. Berabere biterse bir kademe.
Allah'ım inşallah şu maçı kazanırız.
Alın alın. Ben burada defans.
Lan.
Hanginiz yaptınız onu?
Neyi?
Niye adama pas veriyorsunuz?
Aa!
Aa berabere bitti.
Cafer.
Berabere bitti. Olsun bu da iyidir bu da iyidir. Bir kademe en azından. Sıfır kupa gitti. Olsun olsun iyidir bu. Oo altmış jeton geldi.
Allah'ım. Lan ben şimdi görevi nereden bulacağım?
Bulacaksın kanka. Vallahi bulamazsan eksi on iki bilmem.
Ben öyle uzun bir görev yaptım.
Aha bu görevleri yapacaksın. Umurumda bile değil. Bu görevlerden birini yapacaksın.
iki bin puan hasar ver.
Dondur video. Baskın yedik. Baskın yedik abi.
<laughs> Arkadaşlar iki dakika.
Dondur video. Baskın yedik.
Arkadaşlar şu an elmas kapmacada beş yüzlük bir görev vardı. Ben onu yapacağım. Ya bir daha çıkarsa bu görev hazır olsun.
Hayır bir daha çıkarsa öyle bir şey.
Arkadaşlar şu an internetimiz bir bok oldu.
Ya iptal bile edemiyoruz.
Aynen abi.
Ben hazır vere... Ananı nasıl maça girdik biz şu an?
Lan! Lan sen hazır vermemiştin. Telefonun kapalıydı senin.
Oğlum benim telefonum kapalıydı.
Arkadaşlar neyse biz maçı inşallah ya görevi yapacağız abi. Şu an görevi yapmaya çalışıyoruz. Yazıklar olsun. Biz burada terden ölüyoruz.
Abi boku yedik, internetimiz yok.
Aa.
Abi boku yedik ya vallahi.
Burada bu arada Brock'un gözlüğü var.
Dondur videoyu lan.
Onu çak.
Hani lan?
Arkadaşlar biz internetin güzel çektiği yere gidiyoruz. Arkadaşlar şu an internet biraz daha iyi çekmeli.
Korktum.
Arkadaşlar internet gitti. Cafer sıçtık bez getir.
Aynen abi galiba.
Arkadaşlar internet sorununu çok şükür hallettik.
O kadar. Allah Allah.
Arkadaşlar bu maçı kazandık, ne olur. iki kill aldım arkadaşlar. Bu arada ben başka bir görev yapıyorum ona göre arkadaşlar. O görevden vazgeçtik. Heh.
Ben de gelebilir
Büyük kutu
Abi
miyim?
açıyoruz Allah'a şükür.
büyük kutu açıyoruz.
Bekle.
Kabul et.
Ya Emir bekle ama.
İstediğin şekilde.
Abi ya hiçbir şey çıkmadı ya.
Ay yazıklar olsun o kadar.
Yazıklar olsun. Arkadaşlar şu an çarkı çevireceğim.
Gel lan aşağı inelim zaten interneti bağladım.
Görevi çok şükür yaptım. Hı, doğru.
Gel mutfağa gidelim zaten interneti bağladım.
Tamam doğru. Arkadaşlar çarkı çevireceğim. Battık ya.
Babaanne sakın konuşma, video çekiyorum.
Cidden üç saattir uğraşıyorum abi ve video daha yedi dakika oldu.
Babaanne sakın konuşma.
Abi aynı görev çıkarsa ben üç kere daha.
Hayır aynı görev çıkarsa sayılmıyor. Ne geliyor abi?
Allah Allah. Aynı görev çıktı.
Lan?
Hayır abi ben bir daha çeviriyorum.
Aynen.
Ben bu görevi bir daha hayatımda yapmam.
Aynen. Ya ne kap?
Arkadaşlar beni çıktı. Lan gene mi aynısı çıkıyor?
Yok.
Lan yeter la. Siz...
Çift hesaplaşmada beş kilo yapamazsa on iki kupa düş. Çift hesaplaşma.
Lan. Abi.
beş kilo alacağım.
Arkadaşlar yapabilir miyiz ki?
Vallahi yapmaya çalışacağız abi. beş kilo alacağım. Lan oğlum balkonda internet mi çeker? Lan hıyar motor sesleri var burada.
Telefondan bağladık. Ha, arkadaşlar motor sesleri var. İçeriye geç. Bahaneye bak ya.
Vay ekmeğin yanına. Lan şuraya gel.
Arkadaşlar iki dakika geliyorum ben. Arkadaşlar şimdi çift hesaplaşmaya giriyoruz.
Oğlum internet bok çekiyor, gel içeri.
Ya sus sus. Ne olur iki dakika ne olur. Bak ne olur bak video için zaten battık. İnternet çekiyor mu? İnşallah çeker. beş kilo alacağız arkadaşlar yani beş kilo az değil yani. Çünkü abi benim tablet bir çok kasıyor. Lan iki video çok uzun sürecek. Daha bir görev yaptık sekiz dakika oldu. Bir tane vursana. <laughs> Vallahi beni sinir ediyorsun abi. O Leon klon gönderecek. Seviye yediyim. Kul Aa değilmiş. Klon olabilir bak gönderdikleri. Ona göre. Lan görevim kill almak benim. Lan. Oğlum. Lan ne yapıyorsun?
Bak. Oo.
Ya yere git. <laughs> Gelin lan. Oğlum ben beş yıl imkansız arkadaşlar. Cafer.
Abi aksesuarlarım bitti bitecek. Lan beş kill. Arkadaşlar kupa düşüyoruz.
Hem de on iki.
Abi ya bu ana hesapta kupa düşmek çok kötü. Yan hesabıma geçiyorum abi. Bana ne? İstediğinizi deyin. Bana ne?
Hayır, hayır, hayır.
Bana ne? Bana ne?
Tarık izlenmez.
Şey,
Lan dislike alırsın, dislike alırsın.
bana şu interneti bağlar.
Ya tamam arkadaşlar, yan hesaba geçmiyorum. Kupa düşüyorum ya.
Kodlara git bağlanır.
Arkadaşlar şu an kupa düşmek için tek hesaplaşmada direkt abi sonuncu olacağım. Ve yirmi rütbede abi ya. Çeliyle de kupa düşmek istemiyordum ama mega'ya yaklaşıyorduk kupa yolundan ya.
Ay hem de iki maç ya.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ya ben kime öleceğim?
Ay direkt git gaza. Gaz da yok.
Abi ne olur. Lan ölmeyin.
Ölmeyin oğlum, eksi altı yiyeceğiz.
Aynen hemen yemeliyiz. Mortis'le ben... Aha Nani. Nani öldür beni Nani. Öldür beni bakalım benimle dost olacak mı? Abi dost oldu ya. Ya dost oldu ya. Ya dost oldu. Ha olmadı tamam. Abi. Lan. Lan yedinci mi olduk? Lan eksi iki.
Tamam eksi on daha yiyeceğim.
Abi ya ya, ya ben onuncu olmak istiyordum. Arkadaşlar ben öleceğim zaman videoyu geri açarım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an yenildim.
Bak Emir diyor ki hazır, bak Emir.
Ve eksi altı arkadaşlar. Şu an e, toplamda sekiz oldu abim. Abi kupa düşmek çok kötü ya.
<laughs> Takımdan atıldım. <laughs> Eksi sekiz mi oldu?
Abi ya. Arkadaşlar şu an gazı ölüyorum ve yedinci oluyorum.
Ben de senin yüzünden onuncu oldum.
Abi. Şu an eksi iki gitti.
Umut bak şimdi. Umut.
Şu an eksi iki.
Umut dokuz kere sekiz.
Arkadaşlar oldu. Siz video arkasında da ben kupayı düştüm abi, oldu.
Bak bak dokuz kere. on yedi. dokuz kere sekiz.
Abi video çok uzun sürdü. Cidden video çok uzun sürdü. Bir dahaki video arkadaşlar ya. Video çok kötü oldu.
Bak bak.
Sus bir ne olur. Video çok kötü oldu arkadaşlar. Ee, yarın bilmiyorum video atar mıyım?
Hadi son bir şarkı daha çevir. Hadi son bir şarkı daha çevir.
Bir çark daha mı çevireyim?
Aynen.
Bir çark daha çevirmiyorum.
Hadi çevir çevir.
Çevirmeyeyim. Arkadaşlar ama bir sürprizim var.
Hadi onları seviyorsan çevir.
Onu söylemeyeceğim. Ve arkadaşlar bu bizim ana hesabımız. Yorumlara abi adım şu ve sana arkadaşlar gönderdim diyebilirsiniz. Hemen abi takım kodunu söylüyorum. Bütün harfleri büyük U V sıfır dokuz R Y L L arkadaşlar. Böyle istek gönderebilirsiniz. Şu an Emir beni davet etti. Evet arkadaşlar video böyleydi.
Yıldız gücü çıkartmışsın.
Ee, görüşmek üzere.
Bay bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.